Tarihte yaşadığı savaşlar ve tüm zorluklara rağmen her defasında yeniden ayağa kalkmasını bilen bir milletin mensuplarıyız. Asırlardır Türk dünyasının ve İslam'ın sancaktarlığını yapan bu aziz millet, istiklal ve istikbal mücadelelerinde her zaman devletinin yanında tüm saldırılara karşı göğsünü siper etmiş ve memleketin kaderinde söz sahibi olmuştur. Tarih boyunca bu topraklarda tüm farklılıklara rağmen aynı yazgıya ortaklık etmenin getirdiği ünsiyet bu ülkenin çimentosudur. Millet ruhunu oluşturansa maariftir. Zamanımızın İstiklal Savaşı bu cephede açılacak savaştır diyen Nurettin Topçu, ilkokuldan üniversiteye bütün basamaklarda bin yıllık millet iradesiyle millet karakterini yaşatacak kendi maarif sistemimizi kurarak işe başlamamız gerektiğine işaret eder. Başta FETÖ olmak üzere dış güçlerle ittifak içindeki diğer hainler de bu meselenin farkındaydı ve daha ilk baştan ülkenin şah damarına, yani milli eğitime göz diktiler. Milli iradeye kasteden hain eller, eğitimi, marifi, milletin evlatlarını hiçe sayarak kendi müstevli emellerine alet ettiler. Bu ülkenin temiz yürekli, vefalı gençleri o karanlık gecenin, yani on beş Temmuz'un çok öncesinde hain FETÖ'nün bataklığına çekilmeye başlamıştı. Din kisvesine bürünerek insan devşirmek amacındaki bu hain ve sinsi yapı, önce resmi eğitim kurumlarını itibarsızlaştırarak çocuklarımızı yönlendirdikleri dershaneleriyle gençlerimizi, körpe dimalarımızı iğdiş ediyor, düzmece hikayeler ve masallarla dumura uğratıyor, uyuşturuyordu. Ülke satında ve dünyada birçok ülkede sözde eğitim kurumları ve yurtlarıyla kitleleri kendileri hakkında hüsnü zana teşvik ederek tertemiz zihinleri etkilerken, oluşturdukları illüzyonla fedakar Anadolu insanının masum ve temiz duygularını sömürmekten geri durmamışlardı. Eğitime vurulmuş prangaları kırma noktasındaki en can alıcı hamle, bu ihaneti ilk fark eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dershanelerin kapatılması kararıyla gerçekleşti.
Sayın Erdoğan'ın kararlı dik duruşu ve bu mücadelede onun yanında duranlara verdiği desteği ardında hisseden Maarif camiasının milli ve mücadeleci kadrosu sayesinde devletimizin en kılcal damarlarına kadar ulaşmak için kullanılan dershaneler işlevsiz hale getirildi.
Hiç kimse kapatılan yurtlardan, okullardan, evlerden dolayı endişeye kapılmasın.
Nitekim marifi karanlık emellerine alet eden, ilimden, irfandan ve hikmetten nasibini almayan hain cephe, aldıkları ağır yenilgilere bir rövanş olarak on beş Temmuz'da bu alçak darbe girişimine yeltendi.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bu aziz milletse zamanımızın İstiklal Savaşı'nı verdi. İşte bu süreçte Cumhurbaşkanımız Erdoğan liderliğinde demokrasiye gönül verenler, milletimizin dini, ilmi ve ailevi hususlarını kötü emelleri için çekinmeden kullanan bu çete karşısında canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyerek bu ülkenin gerçek sahiplerini tüm dünyaya gösterdi. on beş Temmuz gecesi ülkemizin bağımsızlığı ve milletin iradesine kastedenler, halkımızın feraseti ve demokrasiye olan inancıyla kısa sürede yerle yeksan edildi. Milletin evini milletin kendi uçaklarıyla vuranlar, Türkiye'nin kalbi Ankara'da, kadim şehir İstanbul'da alçakça halka ateş açanlar, o gece yüce milletimizin cesareti, kararlı duruşu ve inancı karşısında yok oldu. Milli iradenin İstiklal Savaşı'nda olduğu gibi vatanı her an sırtlamaya hazır bir sorumlulukla bu coğrafyanın kaderini bir kez daha tayin ettiğine şahit olduk. Bugün on beş Temmuz iki bin on altıdan yedi yıl sonra da devletimize sahip çıkmaya geldik diyen Batuhanlar gibi, ömrünün baharında toprağa düşen Abdullah Tayyipler gibi, daha on beş yaşındayken şehadet şerbeti içen Halil İbrahim Yıldırımlar gibi, memleketini hainlere teslim etmeyen Ömer Halis Demirler gibi vatanına, milletine, değerlerine bağlı nesiller yetiştirmeye, bağımsızlığımızın timsali al bayrağımızı yedi yüz seksen bin kilometre karenin her karışında gururla dalgalandırmaya devam ediyoruz.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında öğrencilerimizi değerler, milli irade, vatan ve bayrağına sahip çıkan, insanı insanın yurdu, umudu ve ufku olarak gören, demokrasi bilincine erişmiş bireyler olarak yetiştireceğimize, Türkiye yüzyılını maarif davasıyla inşa edeceğimize söz veriyor, iki yüz elli bir şehidimizi saygı ve rahmetle anıyoruz.